Sevgili arkadaşlarım, şimdi de yayınıma Ekim ayı aylık Yengeç Burcu yorumuyla devam edeceğim. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, yükseleni Yengeç Burcu olanlar, bu ay önemli bir aydayız. Her zamanki gibi son Merkür Retromuzun olduğu bir dönemdeyiz. Üçüncü retromuzda. Ayın yirmi üçüne kadar olan süreçte Güneş Terazi Burcu'nda, Mars ve e, Merkür e, birlikte yer almaktadır. Mars e, mücadele ettiğimiz konulardır ve sizlerin de dördüncü evinizdeki konular, yani ailevi konular. Ama ne var? Merkür'ün e, retrosu var, geri hareketi var. Bu dönem ailevi konular, aile içerisinde tamamlanmamış konular, geçmiş konular, aile içerisindeki fikir ayrıcılığı, iletişim bozukluğu, geçmişte yaşadığımız sıkıntılar, tamamlayamadığımız sıkıntılar tekrar gündeme gelecek. Aile içerisindeki kronik rahatsızlığı olanlarla ilgili de bir takım koşuşturmalar, sağlık konuları ön planda. E, bu dönem yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir işe başlamak veya bir ilişkiyi sonlandırmak kesinlikle hayırlı değildir. on dokuz Ekim'e kadar olan süreçte on dokuz Ekim'de Merkür ileri hareketine başlayacak. E, ve bu dönemde de yatırımlarla ilgili konular, alım satımlar, yanlış kararlar, sözleşmeler yanlış kararlar, e, aile içerisinde bir takım konuşmalara dikkat edeceğiz. Algılamalar yanlış olacak, yanlış ifade edeceğiz veya karşımızdaki e, düzgün anlatmayacak. Bu dönem ne yapacağız? Biraz aldırış etmeyip enerjilerimizi düzgün yönlere doğru vermemiz gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda haftalık burç yorumlarımızda bazı ritüeller vermiştim. Bunları da dikkate alırsanız sevinirim. Aynı zamanda yirmi Ekim'de Koç burcunda bir dolunayımız gerçekleşiyor. Tabii ki yanında da beşli kare açılımda Plüton yer almakta. Koç burcundaki dolunayımız geçmiş konular, tamamlamalar, onuncu evimiz, kariyerimiz, toplum içerisindeki görüntümüz, iş e, anlamındaki verimlilikler, sonuçlanmalar, e, işle ilgili, kariyerle ilgili e, duruşumuz, görüşlerimiz, yer aldığımız konular, e, özellikle kariyer konuları. Ama bunun yanında yedi ve on ikisi dönemi de e, Yay burcunda Venüs ilerleyecek. E, artı Güney Ay düğümleri. Güney Ay düğümleri kayıpları getirir Venüs. Ameliyatlık konularla ilgili konularda bu dönem durdurmamız gerekiyor. İş ilişkileri, e, hukuki konular, e, bunun yanında ticari ilişkilerimizle ilgili konularda dikkat edeceğimiz yedi on iki dönemleri dikkat edeceğimiz konular ne yapıyoruz? Ee, özellikle ameliyatlık ilgili, estetikle ilgili konularda e, bu dönemlerde ameliyat konularını durduruyoruz. Artı e, İş ilişkilerinde yapacak olduğumuz anlaşmalar, sözleşmeler, bunlara dikkat edeceğiz. Bu dönemlerde e, yazışmalar da tabii ki çok önemli. Enerjilerimizi işte bilimle ilgili, enerjiyle ilgili yönlere verirsek e, medya bu konularda da e, olağanüstü işte e, renk gelecek. Bazı dönemler ilgi alanlarımız e, farklı yönlere doğru gidecek. Bunun yanında da yirmi Ekim'de Akrep Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu da neyi e, ön plana getiriyor? İlişkilerimizi. Hasar görmüş ilişkilerimiz, bunlar düzenleme yönüne gidebilir. Ayrılıklar, evlilikler, çocukla ilgili konular, çocukla ilgili haberler, ebeveynlerimizle ilgili olumlu gelişmeler, bunlar söz konusu ve artı işle ilgili, kariyerle ilgili e, finansal konularda da baş koyduğumuz yolda kaç aydır işte bir yıllık analizlerimiz, işle ilgili konularımızın tamamlanma, yani bir tamamlanmayı getiriyor bu dolunayımız. E, aşık olma, yeni ilişkiler bu dönemde e, yirmi Ekim'den sonra e, ilişkilerde düzene girme, var olan ilişkimizi yapılandırma veya sonlandırma, bunlar söz konusu efendim. İyi aylar diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.